Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyinden herkese iyi günler gençler. Ben Ahmet Hoca. Farklı Kadro Yayınları TYT Soru Bankası ile karşınızdayız. Soru çözümlerine başlayalım. Evet, X, Y'den oluşan bileşiğin kütlece oranı 5/4'müş. 90 gramlık bileşik elde etmek için X ve Y'den eşit kütlelerde alındığında hangi maddeden kaç gram artar? O zaman arkadaşlar 5K'ya 4K reaksiyona girmişler. Toplamda 90 oluştuğuna göre K buradan 10 çıkar. Yani bu şu anlama gelir. X ve Y reaksiyona giriyor ya. Bunlar eşit kütlede alındığı zaman bundan 50 gram reaksiyona giriyor. Bundan 40 gram giriyor ki 5'in katı ve 4'ün katı olduğu için. O zaman eşit kütlede birinin bitmesi gerekecek. 50-50 alırsam, 40 alırsam bura bitmez. Onun için 50-50 alacağım. Demek ki 10 gram ne yapacak? Y'den artmış olacak. Cevabımız kaç gram Y artar dediği için B olarak karşımıza gelir. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 30 gram X ile 30 gram Y'nin %75'inin X olduğunu söylüyor. O zaman X bölü Y'nin kütlece oranının 75 bölü 25 yani 3 bölü 1 olduğunu anlarız. Yani bundan 10 ile çarparsam 30'a 10 gram olarak karşımıza gelir. Hatta ve hatta 30 gram Y aldığımıza göre 30 eksi 10'dan da 20 gram Y ne yapmış olur arkadaşlar? Artmış olur. 10 gram Y artmıştır hikayesi yanlıştır. Evet, yanlış yere işaretlenmiş. Bileşiğin 1 bölü 4'ü Y'dir. <clears throat> 4'te 1'inin Y olduğunu görüyoruz zaten. Y elementinin X elementine kütlece oranı 1 bölü 3'tür şeklinde söylüyor. 1 bölü 3 olarak görüyoruz arkadaşlar. X elementinin atom kütlesinin Y elementinin atom kütlesinin oranı <clears throat> 1 olamaz diyor. Şimdi buradan doğru mudur yanlış mıdır ona bir bakmak lazım. Bileşiğin formülü XA YB şeklinde yazsam kütlece oranı zaten belli. AX BY şeklinde bir formüle sahip. Kütlece oranımız 3 bölü 1. X elementinin atom kütlesinin Y elementinin atom kütlesine oranı 1 olabilir arkadaşlar. 1 olamaz demiş. Yanlış olarak söylenmiş. Evet, hepsi tik işareti uygun yerde kullanılmıştır. Kalsiyum oksijen gazları arasında, kalsiyum katısı ve oksijen gazları arasında gerçekleşen tepkime eşit kütlede alınmış bu tepkimede reaksiyona girenler. Buna göre hangisi yanlıştır şeklinde bir sorumuz var. Hemen kalsiyumun oksijene kütlece oranını yazalım arkadaşlar. 40 bölü 16'dan 4'e bölersem 10, 4'e bölersem 4, 2'ye bölersem 5 bölü 2 olarak karşımıza gelir.
Şimdi burada kütlece oranımız 5 bölü 2 olarak karşımıza geliyor. Eşit kütlelerde alınırsa, yani kalsiyum ve oksijeni alırsam arkadaşlar M grama M gram. 5'in katı buradan reaksiyona girdi. 2'nin katı buradan. Demek ki ben ne yapacağım o zaman? Şuradan 5K yazacağım. Buradan 5K yazacağım ki 3K kimden artacak? O2'den artacak. O2 gazına bakarsanız 5K'da 3K ne yaptı? Arttı. Yüzde kaç artmış oldu arkadaşlar? %60 arttı. Yanlış olan zaten budur şeklinde söyleyebiliriz. Diğer şıklara tek tek bakarsak tepkime sonunda kapta heterojen bir karışım oluşur. Katı var, gaz var. Gazdan arttı. Katıdan oluştu. Kalsiyum oksit de oluştu sonuçta. Heterojen bir karışım. Artan maddenin olmaması için ortama kalsiyum eklenmesi lazım ki gördüğümüz üzere oksijen bittiğine göre kalsiyum eklenmeli. Oluşan bileşiğin kütlece oranı 5 bölü 2 idi zaten. Hepsini de cevaplamış olduk. XY3 bileşinin XY elementler arasındaki oran eşit kütlede XB'ye alınıyor. XY3 bileşiği oluşuyor. Buna bağlı olarak da hangi elementten yüzde kaç artar? X bölü Y'nin kütlece oranı 4 bölü 3'müş. Hangi elementten yüzde kaç artar? X, Y reaksiyona girerse M grama M gramsa o zaman 4K buradan girdi. 3K buradan girdi. 4K 4K girerse K buradan artar. Yani 4K'dan kaç arttı arkadaşlar? K arttı. Y'den yüzde ne artmış oldu o zaman? %25 Y'miz artmış olduğu şeklinde söyleyebiliriz. X elementi ile Y elementinin oluşturduğu XY3 bileşinin X'in kütlesini bileşin kütlesine oranı. Bakın X'in kütlesinin bileşin kütlesine oranı 5 bölü 9'umuz. O zaman arkadaşlar X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı 5 bölü 4 olarak <clears throat> söyleyebilirim. M gram X ile 200 gram Y'nin tepkimesinden en fazla bileşiğin formülü değişmemiş. 360 gram bileşik oluşmuş. O zaman 200 gramlık ben Y almış olsam burayı da 50 ile çarpsam bakın 250'ye 200 gram olur. 450 gramlık bileşik oluşur. Ama 360 gram olması lazımmış. O zaman arkadaşlar biz mantık olarak 200 gram Y değil de M gramlık yapıyla alakalı durumu anlamamız lazım. Yani şu 5K ve 4K var ya, işte o 4K ve 5K'yı topladım 9K 360'mış. K buradan 40 çıktı. 40 çıkarsa o zaman buradan ne olur arkadaşlar? Çarparsam 100 gram neyi alırım ben? X alırım. 80 gram da bundan alırım ki 360 gram oldu mu bu arada? 40 pardon. 40 ile çarparsam 200 grama 160 gram. 200 gram X almam lazım. X'in kütlesini 200 gram olarak söyleyebiliriz.
Geldik en son soruya. Genel itibariyle ÖSYM'nin sorduğu kalıplardan bir tanesi. Dikkat etmek lazım. Şimdi X elementlerin birinci, ikinci bileşikler oluşmuş. Buna bağlı olarak hangi grafikte kütlece yüksekliği yüksek oranda X vardır şeklinde bir soru var. Y'leri vermiş. Hemen X'lerini bulalım arkadaşlar. 16 gram X var. Bakın A şıkkında, B şıkkında hemen C, D, E şıklarını tek tek yapalım. X ve Y olarak yazalım. X'ten ne kadar gram var? 16 gram. 8 gramı Y'ymiş zaten. B'den ne kadar arkadaşlar? 4 gram Y olduğuna göre 16 gram X. C'den ne kadar? 6 grama 12 gram. Diğerinden arkadaşlar 10 grama 15 gram. 3 grama 9 gram. Bizden ne istiyor? X istiyor. O zaman Y'leri ne yapacaksınız? Sabitleyeceksiniz. Temel mantığı bu aslında. Y'leri sabitleyebilmem için ne yapmam lazım arkadaşlar burayı? 120'de eşitlemiş olsam 15'te çarparım. 15'te çarparım. 15'te çarpmam değil mi? 30'da çarparım. 120'de. 20 ile çarparım. 12 ile çarparım. 40 ile çarparım. Tabii ki bunda çarptığınız gibi bunlarda ne yapmanız lazım? Bunlarla çarpmanız lazım. En fazla miktar hangisinde çıkıyor derseniz B şıkkında çıkıyor. 480 olarak cevabımız bu olarak söyleyebiliyoruz.